Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Dust Neon isimli oyuna ilk bakış yapacağız. Vahşi batı temalı bir roguelike oyun. İşe yaradı, gerçekten işe yaradı. Eh yani evet evet, elbette işe yaradı, elbette. Deham sayesinde hiç şüphem olmadı. Bana deli dediler. Bunu biliyor muydun? Vahşiler, pislikler. Şimdi deli olan kim? Yine de kilit noktanın kuduz sıçan eti olmasını beklemiyordum. Sıradan sıçan eti. Pekala. Bu ufak deney pek iyi gitmedi diyebiliriz. Ama şu haline bak. Olmanı hayal ettiğim her şeysin. Tüm cesetlere değer. Saklanarak harcanan yıllara değer. Yine de hepsine göstereceksin değil mi? Bekle, neden ortalıkta duruyorsun? Vakit yok. Yapacak çok iş var. İhtiyacım olan şablonlar kendiliğinden ortaya çıkmayacak değil mi? Sana silah cisimleştiricide bir hediye bıraktım. O katil ellere tam oturmalı. Çeliği al ve ilerle. Gidelim bakalım. Burada bir tane silahımız var. Basit altı patlar. İyi karşılandı. Ben robot Doktor Finkel tarafından yaratılan yapay bir zek- zeka sistemi. Yapay bir yapay zeka sistemi. Sana hizmet etmek ve yardımcı olmak amacıyla yaratıldım. Bunu yapmayı istemiyorum ancak çekirdek programlamama karşı çıkmak istemem. Görevimiz birlikte bu dünyayı tüm robotlardan temizlemek. En azından bunu söylemeye programlandım. Neyse, işe koyulalım. Görev ışınlayıcısını etkinleştirerek gitmek istediğin görevi seç ve işe koyulalım. Oyun gelecekte geçen bir kovboy oyunu. Biz de bir ödül avcısıyız. Şöyle gidelim bakalım. Bu arada görüntüde dalgalanmalar olabilir arada. Buluttan oynuyorum çünkü. Şöyle bir haritamız var. Burada gördüğünüz gibi bölgedeki düşmanlar falan var. Bu ilk boss'umuz herhalde, kabul edelim. Direkt boss'a gitmiyoruz. Önce bölgeleri ele geçiriyoruz. Sonra boss'lara kadar ulaşıyoruz. Tabi sürekli ölebiliriz. Çünkü bu bir roguelike oyun. Tabi şu an biz tutorial kısmındayız. Ayrıca kutunun arkasında dur dedi. Siperden çıkmak için hedef alıyoruz. Şöyle.
Şu özelliği çok sevdim. Ee, otomatik de açabiliyorsunuz ama tek tek basarak dolduruyorsunuz kurşunları. Şöyle bakın. Elinizde doldurur gibi. R'ye tek tek basıyorsunuz her kurşun için. Burada da şeyler var. Bakın tek tek dolduruyorum. İki kurşun harcadım. <laughs> Çok iyi değil mi? O özelliği çok sevdim. Harika. Son bir şey kaldı. Devam etmek için yuvarlanmayı dene. Şöyle yuvarlanıyoruz. Şuradan da aman yuvarlanamadım ama. Sensörlerim ileride. Ne dedi lan? Buradan cephane alabiliyorum. Buradan da sağlık aldım. Böyle bölgelerde size desteği veriyor. Hem cephaneyi hem sağlığı yerlerden topluyorsunuz. Lan düşman varmış. Ha, bakın tek tek doldurmam gerekiyor. Kurşunları tek tek elimizde doldur gibi dolduruyoruz. Bakın. Çok iyi değil mi ya? Şöyle. Şuradan can da alalım. Tabii bu ilk bölüm olduğu için gördüğünüz gibi sağlık şeyleri, cephaneler her yerde var. Tutorial kısmı burası. Şu tarafta bir şey var mı? Delta şablonunu buldun. Üsse dön ve klon makinesini etkinleştir dedi. Gidelim bakalım. Sürgün kalesi. Tabii böyle haritada her gezdiğimizde ölmememiz lazım. Ölürsek topladığımız şeyler gidiyor. Delta şablonunu buldun. Onu klon makinesine yerleştir, çalıştır dedi. Yerleştirelim. Kendimizi geliştiriyoruz bunlarla. Beceri satın alalım bakalım. iki puan geldi. Başka var mı? Yok.
Biz bir robotuz arkadaşlar. Bu bilim adamı bizi diriltmiş. Diğer robotlara karşı savaşıyoruz. Son görevde iyi iş çıkardın dedi. Bu yapay zeka da bizle konuşuyor. Bakalım. Şimdi daha fazla şablon bulmamızı istiyor. Buradaymış. Işınlanmaya hazır dedi. Düşman deposu. Şuna baksana. Silah kutusunu aç. O pompalı çıktı bir tane. Tabla silahımızı değiştirebiliyoruz. Şöyle. Güzel. Vay be, silaha bak şimdi robotlar. <laughs> Evet. Şöyle siperden çıkarak bundan vuramadık ama yine diğer silaha geçeyim ben. Altı patlara. Şu kurşun doldurma olayı efsane ya. Aman. Lan çıkamadım. Oyun izometrik ama vuruş hissi var. Kamerada sallanıyor her ateş ettiğinizde. Aman. Tabi bunu kontrolcünüz varsa kontrolcüyle oynarsanız daha daha keyifli olur bence. Çünkü klavye mouse'u biraz zor. Şöyle şu şeyleri aldık. Şunu da alalım. Şurada bir tane var. Aman. Bu da gitti. Pompalıya geçelim. Şuradan mermi de alalım. Biraz daha yakından vurmamız lazım tabi.
Düşmanların yapay zekaları da iyi olmuş. Geri falan çekiliyorlar. Gördüğünüz gibi Allah. Bunu hallettik. Görevi tamamladık. Üsse dönmek için çıkışa git dedi şimdi. Gidelim bakalım. Şuradan canı yine toplayalım. Omega şablonu buldun. Üsse dön ve üs kontrolünü etkinleştirmek için kullan dedi. Gidelim. Buraya geleceğiz. Ana üssü yükseltmek için çekirdek harcayarak her göreve avantajlı başla dedi. Çekirdek yetersiz. Hmm, bunu sürekli yükseltiyoruz herhalde. Silahların nadir olma şansı. Elebaşı. Burada da robot liderlerini, bölgedeki elebaşlarını görüyoruz. Daha belli değil kim oldukları. Gidelim bakalım. Koşma var bu arada. Koşu, koşup space'e basarsanız kayıyor karakter. Şöyle. Nasıl kayıyordu lan? Takla atıyor. <laughs> Şimdi Zeta şablonu bulmamız gerekiyormuş. Böyle görevden göreve gidiyoruz. Büyük düşman açığa çıkana kadar onun bölgesini ele geçiriyoruz. Bu bölgenin bir yerinde şablon var ancak sensörlerim tam konumunu göstermiyor dedi. Şablonu bulup toplayın, şanslar. Hadi bakalım. Şimdi robotu gördüm hemen. Kayanın arkasına saklandı. Ölü droidlerin kokusuna bayılıyorum. Şunları toplayalım. Şurada ne var?
Yağmacılık yapıyoruz. Paralar maralar bir şeyler çıkıyor. Şu tarafa gitmemizi istiyor. Bu çantanın kilidi yakındaki tüm düşmanlara. Burada da bir ev var. Aman. Adam içerideymiş. Videodaki dalgalanmalar benden kaynaklı arkadaşlar. Buluttan oynuyorum oyunu. Tamam, bulduk bunu da. Bu tarafa gitmemizi istiyor. Oyun gelecekte geçen bir western oyun. Şu ana kadar gayet güzel. Şöyle ödül parası falan da aldık. Biz bir ödül avcısıyız. Şöyle yine direkt buraya mı gideceğim yoksa bakalım. Burada puanımız varsa yükseltiyoruz. Şu anda yok. Buraya da çekirdek bırakamıyoruz. Cephanemiz var. Oo, burada bir silah dükkanı açtık. Demir eller. Hım, silah almaya mı gelmiştin? Pis ellerinle demire dokunma. Üstünde parmak izi bırakırsın. Civardaki en çarpıcı silahlar bendedir. Onları kullanabileceğinden emin değilim ama göreceğiz dedi. Doktor Finkel ilk silah grubunun parasını ödedi. Sonrasında tek başınasın ama.
Pekala, bir şey alacak mısın, almayacak mısın? Silah dükkanından silah satın alarak. Ne bakalım silah. Parlak altılı nişancı. Üçlü varmış. Bunu alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Bunu da alalım. Kazandığımız parayla silah da alabiliyoruz. Son görevde iyi iş çıkardın. Işınlanalım bakalım. Hmm. Bilinmeyen sinyali araştır diyor şimdi de. Gidelim bakalım. Neredeyiz? Bu doğru olamaz. Sanırım görev ışınlayıcısı bozuldu. Bu iyi olmadı. Şey, iyi şanslar. Farklı bir yere ışınlandık. Cephanelere gidiyorum da dolu cephaneler. Aman bunlarda kuru kafa var. Bir dakika, pompalıya geçelim biz. Lan. Ama köşeye aldılar bizi. Ateş edemedim. Gelmememiz gereken bir yere geldik. Burada oyun başladı işte. Roguelike'ın temeli bu. Şey, ışınlayıcıda bir türlü sorun olduğunu duydum. Seni ışınlarken hareket etmiş olmalısın. Yazılımımda asla hata olmaz, asla. E, şey, sorunu düzeltmek için bir yama yazıyorum. Şey, bir daha olmayacak. Işınlayıcıya birkaç görev yerleştirdim. Yola koyulalım ki robot lideri prototip kırk biri bulabilelim. Bulması zor ama yeterince ses çıkarırsan kendine hakim olamaz ve yerini belli eder. Şimdi kaybol. Kod yazmam gerekiyor. Ah, Frank döndü. Yanına uğrayıp bir kafa karıştırıcı al dedi. Silah cisimleştiricide kuşan. Burada. Toplayalım. Buradan silahlarımızı geri alabiliyoruz. Güzel o. Her şey gitse yandık zaten. Tabi oyunun senaryosu öyleydi. Orada öldük. Roguelike oyunu olduğu için sürekli ölüp kendimizi geliştirip düşmanları yenmeye çalışıyoruz bu oyunda. Diğer roguelike'larda olduğu gibi. Bu şekilde. Frank, selam ben Frank. Kafa karıştırıcılar yaparım. Harikadırlar.
Bazen onları yaptığımı bile hatırlayamıyorum. Ama sanırım yapmış oluyorum. İlki müesseseden. Bu senin ilk seferin değil mi? Şimdi biraz kestireceğim. Biraz kafam dönüyor dedi. Müessesedenmiş. Şu pompalıyı çekelim. Of. Bunu indirdim. Lan. Bunlar çok seri geliyor. Ne var burada? Makineler mi var? Aynen. Bunları sabote edeceğiz. Gidelim bakalım. Bu tarafa doğru. Burası zorlu biraz. Aman yine ortada kaldım. Eh. Yine öldüm, çıkamadım oradan. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tarzda roguelike bir oyun. Öldükçe kendinizi güçlendirip düşmanları yenerek ilerlemeye çalışıyorsunuz. Bölüm bölüm. Bossları yenene kadar boss'u göremedik ama bence gayet güzel bir oyun. İlk bakış videomuzu da böylece tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.